Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. İmam Kuşeyri Hazretleri'nin eserinden devam ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bismillahirrahmanirrahim. Hazret çok öfkeli. Döneminde yaşayan kimselerin ona yaşattıklarından veya yaşanan hadiselerden dolayı ve yaşanan hadiselerden dolayı oruç ve namazı pek hafife aldıklarını, gafletlerinin meydanında yarıştıklarını, şehvetlerin peşinden gittiklerini söylüyor. Sofular taifesinin seçkin kimseler olduğunu, aslında velilerin seçkinleri olduğunu, bu da sevgiden dolayı, aşktan dolayı olduğunu, bu aşkı istismar eden kimselerin olduğunu, hatta iddia ederler ki ehadiyetin sırları kendilerine keşfolunmuştur. Tamamen benliklerinden alınıp ruhları ve kalpleri hakka bağlanmıştır. Beşer hükümler kendilerinden sakıt olmuştur. Kendilerinden geçtikleri son, geçtikten sonra samediyet nurlarıyla ayakta kalmışlardır. Konuştuklarının onların yerinde başkası konuşuyor. Konuştukları zaman tasarruf ettiklerinde onların vekili tasarrufu yapıyor. Belki onlar kendiliklerinden de geçmişlerdir. Evet, tüm bunları iddia etmektedirler diyor. Bu iddialar yani her devirlerde olabiliyor. Ama bu iddiaların Hazreti bu kadar rahatsız etme bir sebebi şeriata mani gelmesi. Bu kimseler o dönemde şeriata gölge, yani milleti dervişlerinin kendisine, dervişlerinin diyorum, talebelerine kendisine yani bilmeden talebelik eden kimseleri dahi olumsuz şekilde yönlendirebilme ihtiyaçlarını görüyorlar, durumlarını görüyorlar. Namazı hafife alan, şehvetin peşinden giden, orucu hafife alan, gafletlerinde, Hazretin ifadesiyle gafletlerin meydanında yarışan kendileriyle bu kimselerin yanlışa mahal vermemesi için ikazını yapmaya devam ediyor. İçinde bulunduğumuz zamandan gelen ve bazısı yukarıki hikayeden anlaşılan belamız uzayıp gittikçe tasavvufun böyle olduğunu ve eski sofularında bu sahte yolda olmalarının sanılmasından korktum. Hazreti Şah Abdülkadir Geylani Hazretlerinin vesaire Veli-i İzam'ın da bugünküler gibi bilinmesinden korktuğu için bunu ele aldığını söylüyor. Öyle değildir. Elbette ki senelerce belki hizmet ile geçirmiş, aşk niyaz ile seherlerde uyumaksızın Allah-u Teala Hazretlerini anmış bir kimseyle Teheccüd namazı kılmayan kimselerin hali bir midir? Demek istediğim şu. Teheccüd namazı kılmadan da Allah-u Teala Hazretlerinin rahmetine muhatap olunabilir. Bu Allah-u Teala Hazretlerinin bileceği iştir. Fakat bu mutlakiyette olan bir kimsenin, böyle iddialarda olan bir kimsenin ibadetleri tehir etmesi veya küçük görmesi müdahaleye gel gel yapıyor. Müdahale ediliyor böylelerine. Edilmeksizin de olmaz çünkü bu da bir iman neşesi ve iman tavrıdır. Kendi içerisimizdeki, kendi içimizdeki eksiklikleri düzeltmek, İslam cemaatleri arasındaki eksiklikleri düzeltmek belki kafirle savaştan yer yer daha önemli olabiliyor. Yani cihad olarak aynı safta savaşacağın adamın iman derecesinin de yüksek olmasını istersin ki kefereye karşı sağlayacağın zaferin daha yüksek olması için. Tasavvuf yolunda, seyr-i sülûkunda olan kimselere meslek diye bahsediyor. Bu seyr-i sülûk olduğunu bahsettik. O manevi yolcu aşk ehli bir sülûktadır o esnada. Buna Arapçada meslek deniyor bu sülûka. Sürekli yapılı hale göre. Türkçeleşmiş bir kelime. Türkçeleşmiş bir kelime ama Türkçedeki meslek tabiriyle, Türkçeleşmiş haliyle asıl Arapça meslek aynı mana uzantılarında kullanılmıyor. Bizde sadece ticari meslek olarak kullanılabiliyor. Yani geçim sağlayan olarak bu geçim sağlayan bir şey değildir. Tasavvuf mesleğine dil uzatmaya, ehlini kötülükle nitelendirmeye taraftar olmadım. Ta ki bu sayede muhtelif kimseler onların eksikliğini belirten bir yol bulmasın. Zira bu memleketlerde İran'ı kastediyor. Hala daha tasavvuf olarak, tasavvufhane olarak karışıklık sürmez değil İran'da. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Müellif İran'ı kastediyor. Şu tasavvuf mesleğine muhalefet eden ve ona hücumda bulunanların felaketi pek yaygındır. Ben şu fetret maddesinin sona ermesini ümit ediyorum. Ümit ederim ki Allah-u Teala lütfuyla en büyük yola dikkati çeken ve bu tarikatın edeplerini, tarikat dediği Halvetiye, Şabaniye, Celveni, Celvetiye, Nakşibendiye veya Kadiriye değil, tarikat-ı Muhammediye'yi kastediyor. Tarik yolu. Bu tarikın edeplerini zayi etmekten alıkoyan birisini muhakkak ki gönderecektir. Fakat hayhat, fakat heyhat, zamanın sıkıntıdan başkasını doğurmadığını ve şu memleketlerde yaşayan bu zamanki insanların çoğunun da adetlerinden pek ileri gittiklerini ve seçtikleri meslekleriyle fazlasıyla kandıkla, kandı, kandıklarını görürsün.
Bugün de İran'ın aslında mutasavvıfane kisveyle bunun aslını yapan kimseler yok diyemeyiz. Ama yaygın vaziyetinde mutasavvıfane olan kimselerin suistimali çoktur. Bugün Hindistan'da da fazla olabiliyor. Fazla oluyor. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hani Hindistan'da niye zikrettik? Konu açılmışken zikrettik. Hindistan'da da işin aslı yok diyemeyiz. Bu her yerde olduğu gibi bizim ülkemizde de İnşallah ülkemizde yaygın değildir diyelim. Amin. Ki yaygın olmasın temennimiz bu. Yani mümkünse hiç olmasın inşallah. Kadere mani değilse. Amin. Mani ise de asıllarının yüceltilmesine gölgelemeyecek, gölgelemesinler mealinde söylemek istedik. Ümit ederim ki Allahu Teala lütfuyla en büyük yola dikkati çeken ve bu tarikatın edeplerine zayi etmekten alıkoyan birisini gönderecektir. Fakat zaman sıkıntıdan başkasını doğurmadığı için insanların çoğunun kandığını görürsün. Evet, bunları görünce kalplere şefkat etmem tuttu. Onlara merhamet ettim. Onların şu tasavvuf mesleğinin bu tarzdaki uygunsuz hareketler üzerinde temelini kurduğunu sanmalarından korktum. Tasavvufçuların seleflerin de bugünkü zevat gibi hareket ettiğini sanacaklar diye endişe ettim ve buna binaen şu elinizdeki risalemi sizlere göndermek için derledim. Allah-u Teala Hazretleri size ikram etsin. Bu risalemde şu tarikatın meşayihinden bazılarının gidişatını, edebini, ahlakını, muamelesini, kalbi inanç ve siretlerini belirttim. Onların işaret ettikleri ilahi ilhamlara, terakkilerinin keyfiyetine, terakkilerinin keyfiyetine, başlangıçtan sonuna kadar olan nasıllığına yer verdim. Ta ki bu risale şu tarikatın müritliğine kuvvet olsun. Tarikat-ı Muhammediye'nin iradetliğine kuvvet olsun mealinde. İradeyle seçilimle kuvvet bulan kimselerin gayretliğine. Ve tarikatı tahsis etmek hususunda benim için elinizde bir şahit ve delil bulunsun. Biz senden şahit, biz, sen, biz sana şahidiz İmam Kuşeyri Hazretleri. Bu şikayeti neşretmemdeki gayem, sahtekarlıkla tarikatçılık iddiasında bulunanlardan buğz etmekliğimi belirtmek suretiyle yüreğimi soğutmaktır. Hu! Kerim olan Allah-u Teala Hazretlerinden fazilet ve sevabı istemektir. Söylediklerim hususunda Allah'ın yardımını diler, Celle Celaluhu inayetini diler. Allah-u Teala Hazretlerinin bana kafi olduğuna inanır. Bu hususta hataya düşmekten beni korumasını diler. Günahımın affını ve onun yardımını talep ederim. İnayetini talep ederim. O fazilet ve ikram etmeye en layıktır. Ve dilediğini yapmaya da kadirdir. Ve bi hurmetil Fatiha.